Ara Bilge ben var. He, Zuckerberg olan. Ya WhatsApp'ın sahibi, Instagram, Facebook hepsi benim. Sana şey diyeceğim. Senin bu arkadaşların var ya. Vallahi 7/24 sensiz dışarı çıkıyorlar, haberin olsun. Bir de sana diyorlar ki evde oturuyor. Yalan. Nasıl yalan ama? Kuyruklu yalan. Vallahi benden duymadın, haberin olsun. Alo Merve, ben Mark. Sen bu çocuğa sürekli çıplak fotoğraf atıyorsun ya. 1200 kişiye iletmiş. Yemin ediyorum biz Instagram'da bu kadar çok kişiye ulaşamıyoruz. Vallahi biz de bu kadar erişmiyor ya. Şaştık kaldık Silikon Vadisi'nde böyle senin çocuğa. Yemin ediyorum bu kadar kişiye nasıl ulaşmıyor hepsi. Ay, kapattı. Alo Mert kardeşim, sen bu kızdan ayrıl. Vallahi ayrıl, benden sana söylemesi. Bu kızdan sana hayır gelmez. Ya ayrıl sen beni dinle. Ya boş ver sen benim kim olduğumu ya, ne yapacaksın? Bir dost. Alo Abdullah. Oğlum sen bu içki içen, namaz kılmayan laf ediyorsun. Senin yemediğin bok kalmamış lan. Ha, görüyorum ben burada her şeyi. <laughs> Apa oğlum bana yapma lan ben. Lan WhatsApp'ın sahibi benim ha, uygulama benim oğlum. Alo Halime teyzem, ben var. Ya bu düdüklüyü arıyorum da sen şu an. Bu tezgah var ya, tezgahın en altı var sağ tarafta. Orada. Orada aynen senin kız koydu. Geçen oraya fotoğraf attı WhatsApp'tan, gördüm ben. Sağ ol sağ ol. Amin amin. Amin.
Mark Zuckerberg'ı savundun. Savunmadım. Sen verilerin paylaşılmasını savundun. Savunmadım. Çıkar göster. Ahlaksız uygulama. Alçak. Puşt.
Fotoğraf attıydı bana bu.
Telegram'da mıydı?
Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı ya o kadar fotoğraf. Ha. Yok. Hatırlamıyorsun değil mi?
Kasketim nerede?
Kafamdaymış. <laughs> Tam Şabansın. Öyleyim değil mi?
Ulan el mahkum.
Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım.
Allah sen. Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var.
Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı?
Yok, boydan olan yeter. Boydan.
Hah tamam. Ay bu da az değil, kaç kişi idare ediyor var ya bir bilsen aynı anda. Gösterim mesajları.
Geç. Bunda bir şey yok. Geç. Aa bak o piçe bak bak. Abaza piçe <laughs> dağıtmış güzel. Geç. Aa bunu da atma.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.